İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP'ye geçince bir klasik yaşandı ve belediye iflas noktasına geldi. 16 milyonun başkanı olacağını vaat eden Ekrem İmamoğlu, İstanbulluların parasını şaibeli bir şirkete, sadece bozuk yürüyen merdivenlere diğer 16 milyon İstanbullu gibi cepheden bakması için verilen bakım ihalelerine, gerçek olup olmadıkları belli olmayan tablolara, şehrin her tarafına diktiği anlamsız heykellere, çok kısıtlı bir kitlenin katıldığı caz konserleri gibi zengin eğlencelerine harcadı. Ve bütçe yokluğu nedeniyle tüm İstanbulluların ihtiyacı olan metro hatları, arıtma tesisleri gibi projeleri rafa kaldırdı. Bütçe arayışına giren belediye elindeki tek değerli varlığı İstanbul'u satmaya başladı. İstanbul'un her yerini reklam alanına çevirdi. Reklam ajansları marifetiyle politika yapan CHP'nin belediyesinden de iş başına gelir gelmez reklam ajanslarıyla iş yapması beklenen bir durumdu. İstanbul'un ana caddelerindeki üst geçitleri bilirsiniz. Bu üst geçitler onlarca yıl sosyal sorumluluk projelerine ve kar amacı gütmeyen etkinliklerin tanıtımına ayrılıyordu. Her gün bu caddelerden geçen milyonlarca İstanbullu şehirdeki son festivalleri, etkinlikleri görür ve haberdar olurdu. Şimdi ise üst geçitlerin cepheleri bir yandaş reklam ajansının oldu. AK Partili İBB dönemlerinde belediye hizmetlerinin de tanıtımı yapılan üst geçitler artık tanıtılacak belediye hizmeti de olmadığından özel şirketlere ve ticari ürünlere peşkeş çekildi.
Hiçbir icat yok, sadece reklam var yani.
Kirlilik oluşturduğunu düşünüyorum. Görüntü kirliliği, üstümüze çöken bir kirlilik bu. Bundan nasıl kaçabiliriz onu düşünmek durumundayız açıkçası.
Metro totemleri uzak mesafelerden metro girişlerini bulmaya yarar. Daha doğrusu yarıyordu. Şimdi ise artık başka bir işlevi var. Dev şirketlerin reklam alanı artık onlar. Şu an ne görüyorsunuz? Peki, neyi görmüyorsunuz? Türkiye'nin ilk belediyesi olan Beyoğlu Belediye binasını.
Namı diğer 6. Daire. Bir bakıma Türk belediyecilik geleneğini tükenmekte olan bir belediyenin lüzumsuz bir marifeti, dev bir reklam yerleştirmesi örtüyor. Ne kadar manidar değil mi? İstanbul'un trafiği yoğun olan caddelerinde dikey bahçeler bulunuyordu. Hayatın günlük keşmekeşinden sizi bir anlığına da çekip alan bu güzel bahçeler artık yok. CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti döneminde gürültü ve egzozun da etkisini azaltmak için geliştirilen dikey bahçeleri sökerek yerlerine reklam panoları astı. Son olarak Altunizade mevkiindeki dikey bahçeler reklam alanı yapıldı.
Bir kere araç kullananlar çok dikkat etmeli. Neden? Kazalar çok oluyor. Ona bakıyorlar, ona bakıyorlar. Kazalar çok fazla oluyor. O anlamda bana göre güzel değil.
CHP'li İmamoğlu'nun mesajı netti. Size gül bahçesi vaat etmedim.
Sonuçta kamuya ait bu yerler. Bunların korunması lazım. Bunların reklamla kapatılmaması lazım.
Koca dev ekranlar var bazı önemli yerlerde biliyorsunuz. Bayağı bir ışıklandırmayla yani yapılıyor haliyle görünmesi için. Sürücülerin dikkatini azaltıyor.
İstanbul'a bakınca dünyanın en güzel şehrine değil de dev bir reklam tabelası gören İmamoğlu reklam alanlarına bir yenisini daha ekledi. Mecidiyeköy Altyol Refüjleri. İstanbul'un en işlek yerlerinden biri olan Mecidiyeköy'de cadde üzerine birbiri ardına yerleştirilen bu ışıklı reklam tabelaları sürücülerin dikkatini dağıtıyor ve trafik güvenliğini tehlikeye atıyor. CHP'li belediyenin reklam ve para aşkı, sürüş güvenliği ve İstanbulluların can güvenliğini bile tehdit eder hale geldi.
Gözlerimi alıyor. İnanılmaz etkileniyorum. Bir de görüntü kirliliği gibi bir şey oluşturuyor.
Bir araç kullanırken insanlar okuyor, kaza oluyor. Yani bu
Sadece tünellerde değil, işte şimdi mesela ben Zorlu'dan geliyorum. Zorlu'da yürüyüş alanında bile yani sağ sol her taraf hem oradaki kafelerin reklamları hem de ekstradan dışarıdaki işte billboardlar bir de içeriye yansıyor. Yani dışarı yetmiyormuş gibi insan yani yolunu bulamıyor. Mesela kalkıp da özel bir şekilde bir kafayı dinleme olayı olmadığı gibi tamamen billboard üzerinize geliyor. Vatan Caddesi'ne inin, ışıkları takip edemiyorsunuz. Yani kırmızı mı yandı, yeşil mi oldu? Ya hiçbir şekilde göremiyorsun. Yani her taraf olduğu billboard hep tanıdık. Yani sırf para gelsin de ne şekilde gelirse gelsin.
İstanbul'un en önemli caddesi eski adıyla Cadde-i Kebir, İstiklal Caddesi. Her gün milyonlarca insanın gelip geçtiği, alışveriş yaptığı, kitapçılarına, müzelerine, galerilerine girdiği, eski taş binalarını hayranlıkla izlediği İstanbulluların, yerli ve yabancı turistlerin göz zevkini bozan bir şey var artık İstiklal Caddesi'nde.
Anlamsız bir demir tabela. Üzerinde de bomboş bir slogan. İstiklal senin.
O panoda yazanın doğru olup olmadığına da emin değiliz. İçimde şöyle bir his oluyor. Kandırılıyoruz.
Borç batağındaki CHP'li İBB'nin yakında buraya da reklam alması bekleniyor. O zaman hep birlikte soralım. İstanbul senin reklam alanın mı?